Dikey perdenin etkin anlatımda yer alacak kriterler ise şunlardır. 1. Teknik bilgiler. 2. Ürünün müşteriye faydaları. 3. Kullanım önerileri. 4. Dikkat noktaları. Birinci adım teknik bilgiler. Dikey perdenin teknik bilgileri. Sistem ip ve zincir kontrollüdür. Çekme ipi bantların sağa ve sola hareket etmesini sağlar. Zincir ise bantları kendi ekseni etrafında 180 derece çevirmesini sağlar. Maksimum en 400 santim olmalıdır. 1 metre ende 9 slide olarak hesaplanır.
Ekteki videoda dikey perdenin çekme ipi sayesinde bantların sağa sola hareket ettiğini, zinciriyle kendi ekseni etrafında 180 derece çevrildiğini izlemektesiniz. İkinci adım ürünün müşteriye faydaları. Modern ve şık, tek ürünle fon ve tül, aynı ürünü hem tül hem fon olarak kullanabiliyoruz. Ortadan sağa ya da sola açılma alternatifleriyle pencerenizin kolay açılmasını sağlar. Geniş renk seçeneği, her slaytta farklı renk seçebilme olanağı. Diğer mekanizmalı ürünlere göre dikey perde ile cam ve balkon kapısı açmak çok daha kolay. Yıkama torbası ile çamaşır makinesinde yıkanıp kolayca raya takılabilir.
Dikey perdenin ortadan açılma opsiyonunu videoda izlemektesiniz. Üçüncü adım kullanım önerileri. Zincirin sağ ve sol kullanımı alternatif sayesinde perde sağa, sola veya ortadan açılabilmektedir. Sipariş sırasında tercih edilebilir. Yıkama koşulları 30 santigrat ısıda 600 devirde yıkama torbası ve deterjan ile yıkanması tavsiye edilir. Ev tipi ütü ile polyester ayarında ütülenip asılır.
Dikey perdenin kullanım aşamasında nasıl takılıp nasıl çıkarılabildiğini ekteki videoda izlemektesiniz.
Dördüncü adım dikkat noktaları. Sistemin etkin kullanımı için kartonpiyer aralığının en az 18 santim olması gerekmektedir. Uzun ömürlü kullanım için ise yıkama talimatına uyulmalı ve torbası içerisinde yıkanmalıdır. Ütü kullanım derecesine dikkat edilmesi gerekmektedir. Yüksek ısı ütü de